Side bölgesinde gayrimenkul sektörü gerçekten çok hareketli. Şu anda diyebilirim elimizdeki gayrimenkullerin %60'ı satılmış durumda. Yeni projeler yok. Side bölgesinde çok küçük bir bloklu, iki bloklu birkaç tane projenin dışında yeni projemiz yok. Kredilerin de faizlerin de düşmesi sebebiyle talep çok fazla olduğu için şu anda %30 oranda Side bölgesinde fiyatların bir artış olduğunu görebiliyoruz. Kira getirisi yüksek olan bir bölge. Bir hafta önce satmış olduğum bir gayrimenkulü bugün 3500 TL 3+1 bir daireyi kiraya verebiliyorum. Şu anda Side bölgesinde yatırım kesinlikle öneriyoruz. Tropicana sitesini kesinlikle öneriyorum. Tropicana sitesi yeşil alanı çok olan bir proje. Avrupa'da ödül almış, peyzajıyla ödül almış bir proje. 24 saat güvenliğiyle tam donanımlı site olan bir projedir. Genellikle oturan 12 ay boyunca, yani yabancı turistler de var ama 12 ay oturan birçok yerli misafirlerden oluşan bir site. Rahatlıkla oturulabilecekleri bir site. Fiyat olarak da her yıl artış gösteren bir site, talep alan bir site. Şu anda elimde orada 3 tane satılık bir gayrimenkul var. Geçen yıl 750.000 TL'ye 3+1'i sattığım dubleks bu yıl içerisindeki fiyatı şu anda 950.000 TL. Yani 200.000 TL gibi bir artışı oldu talep olduğu için. Örnek verecek olursam Felisa sitesinden bahsedeyim. Oradaki artış şu anda %10 ama Tropicana'daki artış %40 oranda. Bu da ciddi anlamda fiyatlarda etkin oynuyor. 10 yıllık bir site olmasına rağmen hala o kalitesini koruyan bir site. Her şeyden önce kalitesiyle, peyzajıyla ve bölgesiyle talep alan bir site. Yani bugün 10 yıl öncesindeki satmış olduğumuz fiyatla şu andaki fiyat arasında ciddi anlamda bir artış. Euro bazında da baktığımız zaman da bir artış. Kira oranı getirisi yüksek olan bir site. Yani bugün Tropicana'dan bir gayrimenkul alan kişinin rakamsal olarak değer kaybetme olasılığı 0.0. Tabii ki bloklara göre fiyatlar değişiyor. Havuzu görmeyen ve güney cephe olmayan daireler arka bloklardaki yerle güney cephe olan havuz manzara olan yerlerde tabii ki fiyatları farklı. Ama daire içerisinde birçok farklılıklar var. Burada tabii ki birçok mülk sahibi kendisi birinci sınıf malzeme kullanmış.
İçerisinde değişiklik yaptırmış. İşte birçoğu işte iki banyolu olduğu için bir banyoya düşürmüş, daha geniş kullanım alanı oluşmuş. Yani birçok artı eksi yönleri var bloklara göre, dairelere göre. Bu da tabii ki aynı site içerisinde farklı fiyatlar oluşmasını gösteriyor. Tropicana'nın çevresinde ilkokul, ortaokul, restoranlar, büyük alışveriş merkezleri mevcuttur. Tropicana'nın geneli doktor ve öğretmenlerden ağırlıklı olan bir site ve yabancı, çoğu da tabii ki yabancı ama yabancılar şu dönemde yoklar. Ama şu anda 25-30 aileye yakın Tropicana sitesinde 12 ay boyunca oturan aileler var. Bunların da çoğu dediğim gibi öğretmen ve doktorlardan oluşuyor. Denize mesafesi aşağı yukarı 1 kilometre 200 metredir. Deniz servisimiz sabah saat 10, 11, 12'ye kadar gidişler, dönüşler ise 4, 5, 6 gibi ücretsiz servisleri vardır. 24 saat güvenlik, kamera sistemi, internet. Tropicana sitesi tam anlamıyla donanımlı bir site. Yatırım yapmak isteyenler için kesinlikle değerlendireceğimiz bir site. İkinci projemiz Nypheum sitesinden bahsedeceğim. Orası da tam donanımlı bir site. Yabancılardan ağırlıklı oluşan bir site. Kira getirisi yüksek olan bir site. Bu bölgedeki tek kapalı otoparkı olan bir site. Bölge olarak, coğrafi olarak çok iyi bir konumda. Özellikle peyzajıyla, özellikle mimariyle çok değişik bir proje. Projemiz 6 yıllık olmasına rağmen ciddi anlamda talep alıyor. Bugün satışa çıkarttığımız bir gayrimenkulü 15 gün içerisinde satabileceğimiz bir proje. 2 yıl öncesinde satmış olduğum bir müşteri 85 bin euroya pazarladığım bir daireyi bugün 110 bin euroya gibi alıcısı var. Yani euro bazında da değer kaybetmeyen bir projemiz. Genellikle 2+1 ve 3+1'den aslında 3 seçenekli bir konseptimiz orası. Giriş katlarında hobi bahçesi olan bir dairemiz. Onlarda 2+1, ara katlarda ise balkonu geniş olan yine 2+1, üst katlarda teras bölümünde de olanlarda 60 metre ekstra bir terası olan 3+1 dubleksten oluşan bir kompleksimiz. Aslında baktığımız zaman 3 noktada tercih edilebilecek. Yani özel bahçe alanı da var. Ara kat tamamen terası geniş olan da var. Üst katta teras güneşlenecek bir alan olan bir dairemiz de var. Yani bütün talepleri karşılayacak bir sitemiz. Konum olarak çok güzel bir konumda. Normal alışveriş merkezine aşağı yukarı 8-9 metre bir mesafede, denize 1 kilometre mesafede, çevresel alışveriş merkezlerine sadece 300 metre bir mesafede. Side'nin en iyi bir konumunda olan bir projemiz. Fiyat konusunda çok talep aldığı için fiyat artışları hiçbir zaman düşmedi orada. Tamamen her yıl ortalama %10 ile %20 gibi bir artış gösterdi. Ve hala da bu kalitesini koruduğu için fiyatlarımız artıyor. Şu andaki fiyatlarımız orada. Cephelere göre tabii tekrar fiyatlar farklı. Ama en iyi cepheden bahsedecek olursak, bugün bir 2+1'den örnek verecek olursam, ara kattan örnek verecek olursam 115 bin euro. Genellikle bizim pazarladığımız yerler hep yabancıların olduğu için doğal olarak biz, onlar euro bazında istedikleri için biz bunu TL bazında da reklamımızı yapıyoruz. Satışımız da TL bazında ama biz mecbur o euroyu TL bazında da olsa mülk sahibine euro bazında anlaşma, sözleşme istiyorlar. TL bazını euroya çevirmek zorundayız. Şu anda Nypheum sitesinde benim elimde pazarlamış olduğum toplam 2 tane yer var. Genel anlamda satılık olarak toplamda 5 tane var. Şu andaki oturanların geneli hep iş sahibi ve otel sahibi insanlar. Yani orada örnek vereyim. Tabii ki birçok dalda misafirlerimiz var ama genele baktığımız zaman hep iş sahibi. Yani doktor, öğretmen, otel sahibi vesaire misafirlerimizden oluşuyor. Bir önceki yılla şu anki değerlendirmemiz açısından bu iki bahsetmiş olduğum sitede yani değer kaybı olasılığı 0.0. Kesinlikle değer kaybetmiyor. Her yıl üzerine minimum %10 gibi, maksimum %20 gibi bir artış gösteriyor.